Bugün şimdi yerelleştirme nedir? Yerelleştirme süreci nasıl işler? Birazcık onlardan başlayalım. Şimdi yerelleştirme girmeden önce bir giriş, bazı temel kavramlar aslında karşımıza çıkıyor. Nedir bunlar? Translation, Globalization, Internationalization ve Localization. Şimdi önce çeviriye ve yerelleştirmeye bakalım. Nedir aradaki fark? Neden çeviri yaparken de yerelleştirmiyoruz? Hocam zaten çeviri yaptığımızda da doğal olmasına, doğal sound etmesine dikkat etmeliyiz demiyor muydunuz? O zaman neden yerelleştirme diye farklı bir şey var? Bunları bir netleştirmeye çalışalım. Şimdi yerelleştirme dediğimiz şey metnin yalnızca çevrilmesi, yani dilinin değiştirilmesi değildir. Biz yerelleştirme yaptığımız zaman birçok faktöre dikkat ediyoruz. Bunlar hedef kültürünüzün değerleri, alışkanlıkları, beklentileri üzerine kurulu birçok farklı faktör aslında. Çeviri yaptığımız zamansa biz direkt olarak metnin dilini değiştiriyoruz. İlk günden beri bahsettiğimiz bir şey var. Çeviri yaparken kullanacağımız stratejiyi biz metnimizin türüne göre belirleriz. Yani biz bir edebi çeviri yaparken farklı strateji kullanırız. Teknik çeviri yaparken farklı, tıbbi çeviri yaparken farklı. Yerelleştirmeyi seçmemiz gereken noktalar var, seçmememiz gereken noktalar var. Buna da ben iki açıdan aslında bakıyorum. Çeviriyi yerelleştirmenin bir alt dalı olarak görebilirsiniz. Çünkü yerelleştirme bir süreçtir ve bu sürecin içerisinde çeviri de bir adımdır aslında. Yerelleştirme bir çeviri stratejisidir. Bilmeliyiz ki bu iki kavramı çok da birbirinden ayırmıyoruz. Dediğim gibi yerelleştirme bir süreç ve bu sürecin içerisinde analiz var, çeviri var, teknik entegrasyon var ve kalite var. Peki yerelleştirme nasıl bir ihtiyaçla ortaya çıktı? Özellikle teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıktı aslında. Çünkü neden insanlar mobil uygulamalar yapıyorlar, web siteler yapıyorlar, oyunlar yapıyorlar ve bunları farklı pazarlara açmaya çalışıyorlar. Şimdi yerelleştirme dediğimiz zaman da aslında bir transcreation dediğimiz, transkreasyon olarak da Türkçe'ye çevriliyor. İşte yaratıcı çeviri olarak da Türkçe'ye çevrilebiliyor. Transcreation diye de bir şey karşımıza çıkıyor. Bu ikisini birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Transcreation dediğimiz şey metnin aslından biraz uzaklaşır. Metnin niyetini alır ve onu yeniden yazar. Ama yerelleştirme yaptığımız zaman uyarlayıcı oluyoruz. Yani transcreation'da bir yazarız, yerelleştirmede bir uyarlayıcıyız. Neden yerelleştirme yapıyoruz? Bu ihtiyacın nasıl ortaya çıktığını zaten söylemiştik. Peki biz yaptığımızda neler elde ediyoruz? Ne oluyor? Şimdi önce bir şunu düşünelim. Yerelleştirmeye kimlerin ihtiyacı var? Günümüzde yerelleştirmeye en çok ürününü globale açmaya çalışan kurumsal firmaların ihtiyacı var. Ya da siz bireysel bir girişimcisiniz. Yine günün sonunda bir aslında organizasyonunuz var. Onu uluslararası açmak istiyorsunuz. Sizin markanızın sesi devreye giriyor. Dolayısıyla şimdi sizin markanızın bir sesi var. Siz bu markanın sesinin kullanıcıda benim için ve benim dilimde hissiyatı yaratmasını istiyorsunuz. Çünkü artık günümüzde özellikle kullanıcılar kendi dilini konuşmayan bir markadan satın almıyor. Kullanıcıda bir yakınlık sağlıyorsunuz. Kendi kültürüne ait olma hissiyatı sağlıyorsunuz. Bu da günün sonunda kullanıcı deneyimini iyileştiriyor. Yabancı dilde bir web sitesine girdiğimiz zaman özellikle Chrome kullananlar bilir bunu. Chrome yukarıda bir uyarı çıkarır. Der ki çevireyim mi ben bunu? İşte İngilizce bir siteye girdiniz mesela, Türkçe'ye çevireyim. Eskaza tıkladınız ve Türkçe olarak o siteyi kullanıyorsunuz diyelim. Ne kadar kötü bir kullanıcı deneyimi değil mi? Çünkü o çeviriler otomatik olarak yapılıyor. Google Translate çevirileri. İnsan eli değmiyor, yerelleştirilmiyor ve hem saçmalıklar olabiliyor ama çevirinin yanlışlığını bir kenara bırakıyorum. O zaten hepimiz tarafından biliniyor. Aynı zamanda da konuşan kişi bir insan değilmiş gibi hissettiriyor. Bize çok yabancı hissettiriyor. İşte biz yerelleştirme yaptığımızda hem çevirimizi hem de yerelleştirmemizi yaptığımızda kullanıcı deneyiminin iyileşmesi bu demek. Dolayısıyla sizin marka olarak vermeye çalıştığınız mesajın etkisi artıyor. Çünkü siz o mesajı kullanıcının kendi dilinde, kendi kültüründen çıkartarak vermiş oluyorsunuz. Bu da marketing açısından ne kadar büyük faydalar sağladığını hepiniz biliyorsunuz. Peki siz diyelim ki bir yerelleştirme uzmanı olmak istiyorsunuz. Yerelleştirme uzmanı diye bir pozisyonumuz var artık bizim çeviri dünyasında. Sizin hangi yetkinliklere ihtiyacınız var? Dil biliyorsunuz, çeviri yapabiliyorsunuz. Ama başka hangi yetkinlikler gerekiyor? Dil hakimiyeti evet çok önemli ama aynı zamanda kültürel olarak da farkında olmalısınız. Bu ne demek? Şimdi siz Türkiye'de yaşıyorsunuz ve dolayısıyla Türkiye'nin kültürünü, işte hakim olan dinsel inançları, onun dışında değerleri, ahlaki değerleri ve diğer şeyleri biliyorsunuz. Bunlar size zaten yükleniyor. Ama atıyorum siz Çince tercümansınız. Bambaşka bir kültür değil mi? Çok da iyi Çince biliyorsunuz. Ama eğer Çin kültürüne gerçekten oranın bir lokali gibi hakim olmazsanız o zaman yerelleştirmede bir şeyler eksik kalacak. Yerelleştirilen metnin mutlaka bir native speaker tarafından yerelleştirme kontrolüne tabi tutulması. Bunlar çok önemli. Farkındalık ve bilgi birimi çok çok önemli. Çevirmen haberdar olmalı. Her şeyden haber olmalı. Farkındalığı yüksek olmalı. Ve özellikle de şunun farkında olmalıyız. Dil yaşayan bir şey. Dil her gün değişiyor. Ve bizim bu değişen dile hakim olmamız gerekiyor. Aynı zamanda her zaman söylediğim gibi çok çok okumalı, çok çok materyal tüketmeliyiz. Materyal tüketmekten kastım şu. Buna YouTube videoları da dahil, buna podcastler de dahil, buna hatta sosyal medyada dahil. Görmemiz gerekiyor çünkü mesela işte yeni mimler neler çıkmış, neler trend.
Onları lokalize ettiğimizde nasıl edebiliriz? Hepiniz şunu yaşamışsınızdır. Konuştuğunuz yabancı dilde bir hatalı bir cümle okuduğunuzda oradaki hatanın ne olduğunun adını koyamasanız bir şeyler yanlış gelir. Dersiniz ki kulağıma düzgün gelmiyor. Burada bir sıkıntı var. Buna biz dil içgüdüsü diyoruz. Türkçe'de de bunu yaşıyoruz ana dilimiz olduğu için. Bir cümlede bir hata olduğunda, bir şeyler yanlış olduğunda bizi rahatsız ediyor içgüdüsel olarak. Nasıl bir native speaker'ın kulağına bir şeyler yanlış geldiğinde anlayabiliyor, bizim de o içgüdüye sahip olabilmemiz gerekiyor. Ben dilin maruz kalınarak öğrenildiğine inananlardanım. Ana dilimizi de böyle öğrendik. Maruz kalarak öğrendik. Ne kadar çok materyale maruz kalırsak, özellikle seçtiğimiz alanda alanlaşmak bu yüzden çok önemli. O kadar dil içgüdümüz gelişecek. Ve o dil içgüdüsü sizin hayatınızı çok fazla yerde kurtaracak, inanın bana. Editör değiliz biz, çevirmeniz. Ama dil içgüdümüzü geliştirirsek adını koyamasak bile orada bir şeylerin yanlış olduğunu anlayabiliriz. Ve bu bizim için çok kıymetli. Ve yine altını çiziyorum, sürekli güncel kalabilmek, dünyada olan bitenlerden haberdar olabilmek, farklı türlerde içerik tüketebilmek. Peki bunu nasıl daraltacağız? Ya sonsuz tüketebileceğimiz milyonlarca içerik var. Deniz, derya. Nasıl bir çerçeve çizebiliriz? Alanlaşarak. İlk derse katılan arkadaşlarım biliyor. Alanlaşmak zaten bu çerçeveleri çizebilmek ve uzmanlaşabilmek için önemli. Şimdi ne demiştik? Yerelleştirme bir süreç, kocaman bir süreç, bir deniz derya. Ve biz bu süreci iki aşamada ele alıyoruz. Bu birincisi bizim çevirmen olarak en çok içinde bulunduğumuz süreç, kültürel aktarım ve metni uyumlandırma. İkincisi de teknik boyutta ele alıyoruz. Kültürel aktarım ve uyumda nasıl yaklaşıyoruz? Önce bir şuna bakıyoruz. Bizim hedef kitlemiz kim? Biz kim için yapıyoruz bu çeviriyi? Bir marka için bu işi yapıyorsak markanın hedef kitlesi kim? Demografik yapısı ne? Çocuklar mı? Gençler mi? Yaşlılar mı? Ev hanımları mı? Doktorlar mı? Kim bizim hedef kitlemiz? Çocuklar için olan bir materyali yerelleştirirken kullanacağınız dil ve tonla doktorlar için yaptığınız bir yerelleştirmenin tonu ve dili aynı değil. Türkçe'de de aynı değil, çeviri yaptığınız dilde de aynı değil. Ondan sonrasında da tabii ki tüm kültürel paternlerin yerelleştirmesini yapıyoruz. Bunlar neler? Espriler mesela. Deyim ve atasözleri. Deyim ve atasözlerini çevirmiyoruz. Karşılığını buluyoruz. O dilde ne var onun yerine? Onu buluyoruz. Yerel deyimler. Bunun içinde mesela şeyler de dahil. Bir diziden alıntı yapıyorlar mesela. Bir espri yapıyorlar. İşte atıyorum Friends dizisini biliyorsunuzdur hepiniz. Friends dizisinden bir alıntı yapılıyor mesela. Onu yerelleştirirken eğer Türkçe yerelleştiriyorsanız kimse anlamaz direkt Friends'i izlemediyse. Onun yerine Friends'in Türkiye'de eşdeğeri olan bir diziden bir Espri bulmak ve onu Türk okuyucuların anlamasını sağlamak bir yerelleştirmedir. Mesela canlı canlı örneğin. Tarihler, gelenekler, dini ritüeller, işte atıyorum bir kilisede geçen bir ayini camide geçen bir vaaza dönüştürmeniz gerekebilir. Sosyal normlar, kültürel referansların tamamını bu şekilde yerelleştiriyoruz. Görseller, renkler, simgeler ve ikonlar. Bunların hepsinin her kültürde farklı bir anlamı ve farklı bir karşılığı var. Teknik boyutta neler var? Tarihler ve saatler, tarih formatları, saat formatları ülkeden ülkeye değişir. Eğer ki kurumsal bir yapının içerisindeysek mesela bu tarih ve saatler arkada kod tarafında yazılımda ilgili dil seçildiğinde otomatik olarak formatı değişecek şekilde kodlanır. Ama eğer böyle bir yapının içerisinde değilsek bizim bunun farkında olmamız gerekiyor ki tarih ve saat formatları mutlaka ama mutlaka ilgili dilin formatına göre değiştirilir. Para birimleri yine. Eğer ki özellikle euro olması gerekmiyorsa T L'ye çevireceğiz. Noktalama işaretleri mesela her üç hanede bir nokta mı koyacaksınız, virgül mü koyacaksınız? Ölçü sistemleri, işte metre, inç, santim, kilo, bunlar bütün dillerde yine farklı farklı kullanılıyor. Teknik tarafta bunları da değiştiriyoruz ve convert ediyoruz. İşte kilo karşılığını yazıyoruz, santim karşılığını yazıyoruz gibi. U X U I yani User Experience ve User Interface. Kullanıcı deneyimi ve kullanıcı arayüzü. Burada bazı kısıtlarımız olabiliyor. Özellikle de farklı alfabeler kullanılan diller arası yerelleştirme yapabiliyorsak. Ya da mesela bütün sistemi Türkçe'ye göre yaptınız, Arapçaya yerelleştirme yapıyorsunuz. Bütün butonların yeri değişecek. Hepsi soldaysa eğer sağa alınacak. Çünkü Arapça ters yöne doğru okunuyor. Butonun içinde yazan metin, işte beş karakter var diyelim orijinalinde. Maksimumda yedi karakterlik bir space koymuşlar butona. Bizim yedi karakteri aşmayacak bir karşılık oraya yerleştirmemiz gerekiyor. Teknik taraf da sizinle birlikte olacak, koordine olacaksınız. Yazılımcılar da sizinle koordine olacak, editörler de olacak, kalite kontrolcüler de olacak. Bu bir süreç ve bu bir ekip işi. Eğer bir web sitesi ya da bir uygulama yerelleştiriyorsanız hedef pazara uygun ve özellikle günümüzde S E O'ya da uygun içerikler çıkartmanız gerekiyor. Responsive tasarım diye bir tasarım ilkesi vardır. Responsive özellikle ekranların ekran boyutuna göre otomatik olarak boyutlanması anlamına geliyor. Bu da şu demek: bizim yukarı koyduğumuz bir buton mobilde aşağı inebilir ya da daha küçük bir ekranda hafif sola kayabilir ya da butonun boyutu değişebilir. Oyun yerelleştirilmesi, şöyle bir yanlış algı olabiliyor bazen. Bununla ilgili de ben çok fazla konuşmaya çalışıyorum. Her oyun yerelleştirilmez. Yerelleştirilmek isteyen oyun vardır, yerelleştirmek istemeyen oyun vardır. Bazı oyunlarda yabancılaştırma ister, bazıları yerlileştirme ister. O tamamen oyunun türüne, evrenine, oyunu yapan kişilerin amacına bağlıdır. Eğer ki yerelleştirme kararı alınmışsa O zaman karakter isimleri yerelleştirilebilir. Diyaloglar, mizah, kültürel göndermeler, tutorial'daki o anlatıcı, o storytelling kısmı, bunlar yerelleştirecek. Ama dediğim gibi oyunlarda farklı stratejiler uygulanabilir. Her oyun yerelleştirilir diye bir şey yok. Eğer ki evreni bozmayacaksak o zaman dikkat edeceğimiz şey oyunun kulağa doğal gelmesi ama kendi evreninin kültüründe devam etmesi. Onun dışında yine multimedya yerelleştirmesi ne bunlar? Altyazılar, dublajlar. Altyazılarda mutlaka ekrana gelecek olan karakter sınırlamasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. O sınırları dil bazlı olarak ayrıca belirlenir o karakter sınırları, onları aşmamamız gerekiyor. Bir dublajın yerelleştirmesini yapıyorsak ne kadar sürüyor, ne kadar dakika dudağını oynatacak oyuncu, onları mutlaka bilmemiz, ona göre metin kararlarımızı almamız gerekiyor. Ve yine kulağa doğal gelmesi, işte lanet olası pislik <laughs> gibi çeviriler yapmamamız gerekiyor. E-ticaret ve pazarlama içeriklerinde bazen biraz transkreasyona ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle ürün açıklamalarında eğer ki yazılan metin hedef kitlede hiçbir şey ifade etmiyorsa ya da bir karşılığı yoksa niyeti alıp transkreasyon yapmayı tercih edebiliriz. Yerelleştirme mi yapacağız yoksa transcreation mi yapacağız? Çünkü e-ticaret ve pazarlama içeriklerinde önemli olan satıştır. Ve satış için de ilk başta ne demiştim? Benim için benim dilimde. Dolayısıyla da bu amaçla ne yapıyoruz? Eğer ki marka dili buna müsaade ediyorsa ve hedef pazarda bunu gerektiriyorsa metnin niyetini alıp baştan yazıyoruz. Bu da transcreation. Yerelleştirme projelerinde mutlaka bir terminoloji ve stil kılavuzu verilir yerelleştirme uzmanına. Burada terminoloji listeleri olur. E, tone of voice olur. Nasıl bir e, ses tonuyla yazılacak? Ekstra kurallar var mı? Bunlar olur. Ve bütün yerelleştirme ekibi bu kılavuzları dikkate alarak yerelleştirme yapar. Ve yerelleştirme yapılırken mutlaka C A T tool kullanılır ya da diğer proje yönetimi tool'ları kullanılır. Çünkü neden? Birincisi tek başınıza olmayabilirsiniz ve büyük bir projeyle yüksek ihtimal tek başınıza değilsiniz. İkincisi böyle projelerde terminoloji tutarlılığı çok önemlidir. Hem elimizde bir guideline olacak, bir brief olacak, bir terminoloji olacak, hem de yerelleştirme projeleri, bu tarz projeler elde yapılmaz bir C A T tool'un içerisinde ya da bir proje yönetim tool'unun içerisinde yapılır. İçeride mutlaka bir çevirmen vardır, editör vardır, proofreader vardır ve bunların başında da bir proje yöneticisi vardır. Proje yöneticisi bütün bu süreci koordine eder, bütün görevleri verir. Çevirmen çeviriyi yapar, yerelleştirme uzmanıyla koordineli de olabilir, ayrı da olabilir. Sadece yerelleştirme uzmanıyla da çalışıyor olabilirler. Ondan sonra editör ilk editi yapar, Proofreader son editi yapar. Eğer ki yerelleştirme uzmanı native değilse mutlaka bu editör ya da proofreader native olmalıdır ideal dünyada. Ondan sonra da proje yöneticisi kontrolü yapar ve teslim alır. Bütün bu süreçte iş dağılımını yine proje yöneticisi yapar. Bütün tarihleri, bütün takvimi o belirler. Gerekli revizyonlar verildikten sonra netleştirilir. Genellikle proje yönetimi gerektiren süreçlerde Agile metodolojisini kullanıldığını sıklıkla görüyoruz. Testler yapılır. Hem metinler doğru çevrilmiş mi, hem arayüzde doğru şekilde yerleştirilmiş mi, metin doğru yerde görünüyor mu, butonda taşma var mı, butonların yeri doğru mu, İşte boşluk doldurulacak olan kutular doğru yerleştirilmiş mi, içindeki metinler taşmış mı? Bu testler yine kalite departmanı tarafından yapılır. Eğer siz kalite departmanının bir parçasıysanız bu sürecin parçasısınız. Eğer yerelleştirme ekibinin sadece bir parçasıysanız bu kısım sizi ilgilendirmiyor olacak. Kalite yönetiminde her zaman bir K P I vardır. Yani performans indikatörleri vardır. Bu K P I'ler neler? Belli kategorilerde belli kriterler belirlenir. O kriterlere uygunsa kalite departmanı onayı basar ve çeviriyi gönderir. Şimdi birkaç tane de önemli notumuz var. Zaten başından beri söylüyoruz. Yerelleştirme bir ekip işidir. Bu ekiplerde proje yöneticileri vardır. Yazılım mühendisleri vardır. Dil uzmanları vardır. Kalite kontrol test uzmanları vardır. Ve user experience tasarımcıları gibi roller bulunur. Teknik bir süreçtir. Teknik bir süreç ne demek? Siz teknik ekiple entegre halde çalışmalısınız. Teknik ekip kimler? İşte yazılımcılar. Bir yazılım okuryazarlığınızın olması gerekiyor. Çünkü zaten çeviriyi elde yapmayacaksınız. Yani yerelleştirme Word dosyası açıp yaptığımız bir şey değil. Biz günün sonunda proje yönetim uygulamaları kullanacağız ya da farklı farklı C A D tool'lar kullanacağız ki birden fazla insan aynı projede koordineli şekilde çalışabilsin. Bir mobil oyun çeviriyorsunuz diyelim. Milyonlarca kelime olabilir onun içerisinde. O milyonlarca kelime tek tek yerleştirilmeyeceği için günün sonunda oyunun içerisine farklı farklı dosya türlerinde size gelebilir. Bu dosya türlerine aşina olmanız ve bu dosya türleriyle çalışabiliyor olmanız gerekiyor. Standart C A D tool'ların çoğu bu dosya türlerinin çoğunu zaten çalıştırabiliyor. Sizin içeride kullanacağınız, eğer böyle bir ekibin parçası olursanız, içeride kullanacağınız proje yönetim sistemi zaten çalıştırabiliyor. Burada formatlara aşina olmaktan kastım bir X M L aç ve içinde çalış değil. Ama bir X M L gördüğünüzde bu bir X M L dosyası diyebilecek kadar dosyayı tanımanız gerekiyor. Yoksa biz bu dosyanın içerisinde direkt çalışmaya kalkarsak dosyayı bozarız ve dosya sisteme upload edilemez. Ondan bahsetmiyorum. Ama dosyayı tanımamız lazım. Görünce anlamamız lazım. Biraz önce de bahsetmiştim. U X U I tarafında, yani işte kullanıcı deneyimi ve kullanıcı arayüzü tarafında bazı kısıtlarımız olacak. Meta description da bir, e, işte U I elementidir. Meta description'ına bir blok yazdık. S E O uyumlu bir blok. O bloğu koyduk Google'a. Google Google'da ilk arattığınızda önce meta description çıkar. Belki duymuşsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. İlk arattığımızda çıkan şey o blog neyle alakalı? yüz kırk karakter yanlış hatırlamıyorsam onun bir sınırı var. Siz o meta description'ı çevirmek durumundasınız. Bir web sitesi çevirisi yapıyorsunuz, yerelleştirmesi yapıyorsunuz. Sizin yine o karakter kısıtına uymanız lazım. Tıpkı bir butonun üzerindeki karakter kısıtına uyduğunuz gibi. Bunlar işte bizim U X U I tarafındaki kısıtlarımız. Ya da işte yine farklı alfabeler kullanılıyorsa, örneğin bir Arapça kullanılıyorsa, bir İbranice kullanılıyorsa metnin yönüne göre yine bizim bazı kısıtlarımız ortaya çıkıyor. Ama tabii ki bunlar da zaten size verilen stil kılavuzunda yazar. Bütün bunları detaylı bilmemizin sebebi bizim, bize bu bilgiler verilmeyecek değil. Ama biz farkında olmazsak o stil kılavuzunu da gördüğümüzde zaten sudan çıkmış balığa döneriz. İşte U X ne demek, U I ne demek, X M L yazmış, bu ne demek, ben teknikçi değilim, ben yazılımcı değilim. Çoğunuz sözel bölümlerden mezunsunuz. Dolayısıyla bunlar bize üniversitede öğretilmiyor. Teknoloji dersi olan şanslı arkadaşlarımız hariç. Ama bizim bunları biliyor olmamız gerekiyor ki en azından brief'i anlayabilelim. Atölyelerin en başından beri söylüyorum. Herkes bir şekilde çevirmen olabilir. Bunda bir engel yok. Dil bilen herkes şu an bir freelance sitesinde ilan açıp çevirmenlik yapabilir. Bizim bu atölyelerdeki amacımız sadece çevirmen olmak değil. Biz en iyisi olmak istiyoruz. Daha iyisi olmak istiyoruz. O yüzden de burada verdiğim ipuçları hep sizin daha iyisi olmanız için. İş bulmaya çalıştığınızda bir yerelleştirme uzmanı olmak için bir pozisyona başvurduğunuzda ben bu dosya türlerini biliyorum, bu teknolojilere aşinayım, bu ekibin parçası olabilirim diyebilmeniz için. Yoksa vasatta herkes kalabilir. Ama bizim amacımız o değil. Biz o yüzden yine her derste söylüyorum, bugün de söylüyorum. Pazar akşamı sekiz buçukta dokuzda bugün buradaysanız zaten vasat olmak istemiyorsunuz. İşinizi en iyi şekilde yapmak istiyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu ipuçları sizin için.